Suç ve Ceza. Raskolnikov mesela. Kim bu Raskolnikov? Bir hukuk öğrencisi. Fakat parası yok. Fakir. Bir tane de aynı mahallede tefeci bir kadın var. Tefeci. Hiçbir faydası yok insanlığa. Para satıyor. İnsanların evine rehin koyduruyor, ele geçiriyor, ipotek koyduruyor. Raskolnikov şöyledir. Para yok. Eğitim bırakıp memlekete dönecek. Kendi kendine der ki Raskolnikov: Ya ben hukukçu olacağım, büyük bir hukukçu olacağım ve insanlık için çok iyi işler yapacağım. Dün imza gününde geldi insanlar masal kitabı, çocukların hepsi masal kitabını okumuş. Bu çok önemliydi. İşte bütün o yaşadıklarım, politik dönem, o politik dönemde yaşadıklarımız, her şey kendi kimliğimi reddetmeden beni bir yazar yaptı. Beni bir yazara çevirdi. Ve o dönem yaşadığım her şey, bu çok önemli çünkü şöyle söyleyeyim, 75'ten 90'a kadar geçen 15 yıllık sürece, 15 yıllık sürede, 30 veya 90'da 30 yaşındayım. 15 yaşından 30 yaşına kadar geçen sürede başımdan o kadar çok geçti ki, o kadar olay geçti ki, korkunç olaylar. Ben birdenbire bir hayat içerisinde 30 hayat yaşamış gibi oldum. 30 hayat gibi. Ve bu çok kıymetli çünkü ölüme çok yaklaştım. Korkuyu damarlarımda hissettim. Yanı başımda ölen arkadaşlar, kanları elime bulaşan arkadaşlar. Bunların hepsini yaşadım. Bu insanı olgunlaştırır ya da psikopat yapar. Neden polisiye? Şimdi polisiye şöyle oldu, bak anlatayım, bu çok güzel hikaye. Şimdi ben polisiye yazmıyorum. İlk çıktım böyle. Buradan geliyorum yani şimdi kitapları yazacağım. Dostoyevski, Tolstoy, Çehov, Balzac, Victor Hugo, Dickens, Yaşar Kemal, Sait Faik, <laughs> Ahmet Hamdi Tanpınar olacağım. Önce bir şiir kitabı çıkardık. O şiir kitabı hevesten. Böyle. Yazınca böyle oluyorsunuz. Bir kitabım çıksın, bir kitabım çıksın. Kitabın çıkınca herkes vay yazar falan diyecekler ya. O zaman nasıl bir özenti ama beni göreceksiniz. Kalın böyle kemik çerçeveli gözlükler, bir tane entel çantası. <laughs> Onunla dolaşıyor herkes böyle yazar, yazar geldi havasında böyle.
Kendinizi belki sağaltmak için yazdınız. Ama şunu merak ediyorum. Ne zaman bu tuzağın farkına vardınız? Farklı yollardan aynı şeyleri hedefliyordu. Ne zaman fark ettiniz? Rusya'da mı?
Çok sonra, çok sonra Antep'te bizim bir tane çok eski bir kahve vardır. 500 yıllık bir kahve, Mevlevi kahvehanesi. Oraya da giderim. Orada Menengiç Kahvesi diye bir kahve var Antep'e özgü. Oraya gittim. Oturuyorum, bir çocuk geldi. Beni tanıdın mı dedi. Kimsin sen? Gözüm bir yerden ısırıyor ama tam tanımıyorum. Ben seni çok seviyorum dedi. Sen çok yani işte yazdıkların falan biz de Birden baktım çocuk bambaşka bir yerde. Ve şimdi dedi ki yani kitaplarını okuyorum, okutuyorum, anlıyorum ki dedi ya ben de yaptım size dedi. İşte biz de bilmem nereden üzerinize ateş açmıştık dedi. Seni dövdük bir ceketini aldık dedi. Unutmuşum ben, aradan zamanlar geçmiş. Ne kadar çok düşünce varsa, eleştiri varsa o toplum gelişir.
Kuşadası Belediye'mize, Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'e ve KUSAV Başkanımız Sayın Levent Köylü'ye de, kendileri aramızda değil şu an ama buradan çok teşekkür ediyorum onlara da. Kuşadası son 2,5 yıldır gerçekten birbirinden farklı, birbirinden kıymetli sanatçıları çok sık ağırlamaya başladı ve bu bizim için muhteşem bir şey. Bugün de Sayın Ahmet Ümit'le beraberdik. Hikayelerini ondan dinledik. Çok teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için.
Efendim ben teşekkür ederim. Şahane moderatörün içinde bir alkış alalım. Alkış. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Sağ ol.
Çok naziksiniz.
Şahane sağ olun.
Çok teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.